En hızlı 3G Vodafone'da. Sadece biz demiyoruz. Bağımsız kuruluşça test edildi, onaylandı. Siz de gelin Vodafone'un hızını kendiniz deneyin.
Sen de dene sofrada, tatlılarda, çorbada. Lezzet verir neredeyse, bir dene bak Pınar Labne. Lezzet verir neredeyse, bir dene bak Pınar Labne. Tertemiz çamaşırlar. Tertemiz çamaşırlar, renklerini seviyorum. Mis gibi kokun var, sana doyamıyorum. Rinso sen, Rinso sen, sana bayılıyorum.
Rinso, gittiğin her yerde temizliğin kokusu seninle.
Yeni Arkonem Soft Touch, içerdiği aqua minerallerle ekstra nem sağlar, hızlı emilir, yağlılık hissi bırakmaz. Türkiye'nin bir numaralı el ve vücut kremi markasından Arkonem Soft Touch. Cildiniz gibi ışıldayın.
Yeni Millicano'yla gerçek çekirdek kahve lezzeti hazır kahve rahatlığıyla ilk kez bir arada. Jacobs'tan kahve alışkanlığınızı değiştirecek yepyeni bir buluş. Yeni Jacobs Millicano.
Kentsel dönüşümü duyunca ve deprem gerçeği de varken konuyu ev sahipleriyle masaya yatırdık. Önce binamızın durumunu öğrenmek için bina risk tespiti yaptırdık. Binamız riskliymiş. Böyle olunca haliyle yıkılması gerekiyormuş. Aramızda 3'te 2 çoğunluğu sağlayarak yerine yeni bina yaptırma kararı aldık ve müteahhitle anlaştık. Geçici olarak kiraya çıktık. Devletten de destek ve kredi alıyoruz. İnşallah 6 ay sonra yeni evimizdeyiz.
Siz de yaşadığınız binanın risk tespitini yaptırın. Detaylı bilgi için Alo 181. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Gillette Mach 3 Turbo. 10. tıraştan sonra bile yeni bir kullanat bıçaktan daha iyi hissedersiniz. Mach 3'te çift kat kaplama var. Kızarıklık olmadan çok daha yakın tıraş. İnanılmaz bir deneyim. Hem de her tıraşta. Gillette, erkek için en iyisi.
Anne televizyon aç! Anne televizyon aç! Anne televizyon aç! Anne televizyon aç!
Oğlum televizyon baba gelince.
Belgesele bakacağız ya. Anne televizyon aç!
Her gün bir falın, stressiz başın.
Falımda yazıyor, stres bitiyor.
Colgate ağzınızın muhteşem olduğuna inanıyor. Mesela diş minesi vücudumuzun en güçlü yeridir. Dilimizdeki 10.000 tat alma noktası her 10 günde bir yenilenir. Bu yüzden Colgate Total diğer diş macunlarından farklı olarak geliştirildi. Eşsiz teknolojisi dişlerin yanı sıra diş etlerini, yanakları ve dili de koruyarak ağız yüzeyinin %100'ünü 12 saate kadar korumaya yardımcı olur. Sağlıklı bir ağız, sağlıklı bir hayat demek. Colgate Total, sağlıklı bir ağız için tam koruma. Colgate, Türkiye'nin bir numaralı ağız bakım markası.
In the year of the snake, a child shall be chosen, and at his touch the reborn shall be endowed with extraordinary.
Bir gizem, bir düşman ve de bir madalyon. O hayattayken dövüş sanatları ustası bir polisti. Şimdi ise süper güçlerle donatılmış bir hayalet.
For your lives.
Madalyon bu akşam Kanaltürk'te.
Ben takımlarımı seçtim.
Şevval Hanım evine en güzel bellonalarımızdan seçti.
Teşekkür ederiz Şevval Hanım.
Hoşçakalın.
Şevval Hanım bir saniye. Buyurun, bu da para üstünüz.
Hayırdır? Bu jest bana mı özel?
Siz çok özelsiniz ama kasada anında indirim kampanyamız herkese.
Şimdi evini birbirinden şık bellonalarla döşeyen herkese 1200 liraya varan indirim anında kasalarda. Üstelik bonus özel peşin fiyatına 9 taksitle.
Bunu anında paylaşmalı.
İyi ki ona rastladım.
Bulmazımız devam et. Pepperoni sucuk, sosis, yeşil biber zeytin, susam, mozzarella, peynir, mısır, mantar, domatesi bile var.
Bir insanı Domino's'tan daha hızlı ne mutlu edebilir? Hiçbir şey. Nivea Soft.
Yıllardır milyonlarca kadının tercihi, cilt bakımının bir numarası. Nivea Soft.
La Viva, hayatla dolu çikolata. La Viva, hayatı dolu dolu yaşa.
Ülker La Viva bir dolu kakaolu lezzetin üstünü bir dolu çikolata kreması ve bir dolu sütlü çikolatayla doldurduk.
Hayatı dolu dolu yaşa.
Milyonların merakla takip ettiği sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel, yazılarıyla artık Millet Gazetesi'nde.
En büyük hak kul hakkıdır. Alın terinizin bedeli çocuklarınızın rızkı için hakkınızı ararken yine yanınızda olacağım.
Ali Tezel yazılarıyla Millet Gazetesi'nde.
Bize kendimizi özel hissettirdiği için aldığımız ama her an kullanamadığımız şeyler vardır. Mesela dolapta aylarca duran o elbiseler. Her zaman giyemediğimiz ayakkabılar. Peki en sık kullandığımız şeyler bize kendimizi her an özel hissettirse güzel olmaz mıydı?
Ne gibi?
Mesela tuvalet kağıdı.
Doğru.
En sık kullandığın şeyleri daha iyisiyle değiştir. Kendini özel hissetmeye şimdi başla. Papya. Çünkü daha iyisine layıksın.
Yıllar önce Twix'in mucitleri ayrılıp kendi Twix'lerini üretirler. Sol Twix'te bisküvi üzerine karamel dökülürken sağ Twix'te aynı şekilde üretilir. Sol Twix'in üzeri çikolatayla kaplanırken sağ Twix'te de aynısı yapılır. Aynı lezzette olmalarına rağmen mucitlere göre kendi Twix'leri daha lezzetlidir. İkisini de dene, tarafını seç.
Meleklerim, tebrikler. Sizinle ne kadar gurur duysam az. Üçlü destek formüllü, beslenmeye yardımcı Pınar Çocuk Sütünüzü içtiniz. Hem de kendi başınıza. Annenizi bile şaşırttınız.
Üçlü destek Pınar Çocuk Devam Sütü'nde.
Yanlışların karşısında, doğruların yanında. Çaresizlerin umudu, vicdanların sesi. Objektif, tarafsız ve ön yargısız. Çarpıcı dosyaları ve halkın sorunlarıyla gündem belirleyen haberlerin adresi. Milletin Abisi Perşembe Kanaltürk'te.